Evet, üzüm salacı yaptık da serenin oradan başladık. Kamelyanın oradan böyle gidiyor boydan boya. Üzümü de verdik bu tarafa doğru. Evet. Şöyle çekelim. Boydan boya. Tuttan belli, kirazdan belli, incirden belli. Daha Meryem teyzemin sınırına iki metre kala bıraktım. Oradan pat pat çıkması için. Evet, bugün sonunu bitirdim. Evet, bizim bu A T V'miz. Evet, burayı da çıkışta çıkış olduğu için burayı beşik sırtı yaptım. Aha, buradan kol çaktım, kazık çaktım. Buradan çıkması için, çıkılması için. Evet, ta kamelyanın serenin oradan başladık. Sardırdım hatta üzüm üstüne. Burada evin üst yanı. Şuradan çıkış. Evet, beşik sırtı yaptım. Oradan atlayacak üzüm böyle, incirin oradan belli böyle. Kirazın oraya doğru gidecek evvelallah. Evet, burası da incir. İncirin oradan belli erik. Erikten belli. Böyle gidiyor tuta. Tuta gidiyor. Tuttan muşmulaya. Evet, muşmulanın öbür tarafına doğru devam ediyor. Oradan iki metre yer yaptım ki evin üst yanına pat pat falan çıkarsa kemre memre götürmek için. Onun için bıraktım. Zaten burada yapmıştım daha önce. iki, dört, altı metre bir yer yapmıştım üzüm salacısı. Geçen sene Fadime üzüm topladı buradan. Yaprağı topladı. Tabii üzüm yemedik. Evet. İşte gördüğünüz gibi. Meyvelerin altından belli, meyvelerin altından belli öyle kazık çaka çaka üstüne sardırdım. Evet, gözüküyor üzüm dalları da. Evet, bir tane daha buradan verdim. Bak, eriğin dibine diktim. Yukarı doğru çıkıyor bak. Oradan böyle üstüne doğru o yana gidiyor. İki tane de buradan dal geliyor bu tarafa doğru. İki tane o yana gidiyor. Ee, iki, iki tane öbür tarafa gidiyor. Ee, İki de üç tane de bu tarafa doğru geliyor. Yani her tarafa sardırdım. Evet. Herkese selam.